Evet değerli izleyenler, Sayın Bakanım Bayramov'a tabii ki bir hitapta bulunmak istiyoruz. Sayın Bakanımız Bayramov'a özellikle içimizden geçen düşünceleri söylemek istiyoruz. Şanlı askerimiz, şanlı bir kahramanımız, Ermenilerin veya Rusların açtığı ateşle Hakk'a yürüdü. Şehit oldu. Bizim askerimizin saçının teli dünyadan değerlidir bizim için. Ve şehit haberi özellikle bu toplantı salonuna denk getirildi. Bu kadar saygısızlık, bu kadar çizgiyi aşmak olmaz değerli izleyenler. Evet Sayın Bakanım, Sayın Bayramov, bu toplantı salonunda aldığınız bu acı haberden sonra o masayı terk etmeliydiniz. Özellikle dikkatimi çeken bir husus. Rus heyeti hemen karşıda beliriyor ve oturuyor. Azerbaycan heyetinin oturuşunda ve toplantı masasına gelişinde Bayramov tek başına. Benim anlamadığım, heyet oturabilir, gelebilir ama özellikle çok dinamik ve etkili olunması lazım ve Sayın Bayramov'un önündeki ceketinin önündeki düğmelerin açık olması lazım. Çünkü böyle toplantılarda güçlü duruş ve güçlü hamle demek. Ve şehit haberi alır almaz bu toplantı salonunda Azerbaycan Bakanı'nın tepkisi ve salonu terk edişi olsaydı bu çok daha anlamlı olacaktı. İnşallah bundan sonraki görüşmelerde, bundan sonraki toplantılarda Sayın Bayramov'dan o toplantılarda böyle bir saygısızlık ve askerlerimize bir saldırı haberi aldığında o toplantıyı anında terk etmesini istiyoruz. Neyin görüşmesi? Toplantı esnasında getirilen askerimizin şehit edilmesi olayı daha neyin görüşmesi değil mi? Görüşme görüşme yok. Asker şehit olmuş, şehit haberini aldım, görüşmüyorum deyip kalkmalıydı. Bizden bu şu anda tabii ki bir rica, belki de haklı bir talep bu Sayın Bakanım Bayramov. Şehit haberi alınca toplantı masasında oturulmaz. O acıyla karşı tarafın bu hamlesinin çirkinliği o toplantı masasında olmamamızı bize gösteriyor. Lütfen şehit haberini aldığınızda veya topraklarımıza mütecaviz bir hareket olduğunda, hele hele toplantı masasındaysanız orayı terk edin. Türklük bunu gösterir. Türklük bunu yansıtır bizlere.
Evet, Çeçen savaşçılar, kahramanlar, yiğitler. Moskova'ya görüşmeye gitmişler. Öyle ki üzerlerinde savaş üniformaları. Şehit, evet şehidimiz Yandarbiyev. Yandarbiyev gitti, evet Yandarbiyev gitti Moskova'ya, Yeltsin'in yanına. Dedi ki, ben senin yanında oturmam. Ben senin karşında otururum. Kabul ettirdi mi? Etti. Ama Yeltsin otur yerine diye defalarca söyledi. Her şeyi yapabilirlerdi Rus bunlar. Ama Yeltsin sonunda yer açtırmak zorunda kaldı. Yeltsin Yandarbiyev'i sağına ve soluna oturulan koltuklara koyarak bağımsız bir ülke olamazsın, benim emrimde olacaksın havası vermek istiyordu. Ama öyle olmadı. Yandarbiyev dedi ki, Yeltsin'in Yandarbiyev'e bakışına bakarsanız benim ne demek istediğimi anlarsınız. Aynen Yandarbiyev, ben dedi karşı karşıya oturacağım. Ben bu milletin temsilcisiyim. Çeçenistan'ın temsilcisiyim. Evet, aynı şekilde ben bir devlet başkanıyım. Bildiğiniz gibi Trump da Sırbistan'ın devlet başkanlığı karşısına oturtmuştu. Nasıl oturtmuştu gördünüz değil mi? Bu kareler incitici kareler. Bu kareler gerçekten o millete yapılan bir saygısızlık aslında. Sırbistan devlet başkanının o masanın yanındaki o sandalyedeki duruşu birçok şeyi anlatıyor. Evet, insandan insana değişiyor. Sırbistan Başbakanı da o koltuğa oturmayı reddedebilirdi. Ama etmedi. İşte Bayramov'dan da isteğimiz buydu. Bayramov'dan da isteğimiz ayağa kalkması, şehit haberini aldım. Hem de sizlerle Azerbaycan ve Ermenistan meselesinde sorunların çözümü için gelinen bu toplantıda bu şehit haberini aldım, bu size hiç yakışmadı deyip toplantıyı terk etmeliydi. İşte bu toplantı salonundan o şehit haberini alınca o vereceği tepkiyle siyasi alanda da daha mesafe alınırdı. Özellikle toplantı salonuna, yani bu görüşmeye şehit haberini denk getirmeleri Rus tarafının ne kadar hinli ve planlı davrandığını, sinsi davrandığını gösteriyor. Akıllarınca bizi köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar. Akıllarınca Azerbaycan'a bak mesaj veriyoruz, size bak saldırıyoruz demek istiyorlar. Hem de mesaj şu şekilde: Rusya'nın kontrol ettiği bölgeden.
Evet, o toplantı terk edilmeliydi. O toplantıda aldın ve o toplantıyı terk etmeliydi. Şehit haberini Lavrov'un ve Ermeni Bakanı'nın yanında alması, evet, Lavrov'un ve Ermeni Bakan Mirzoyan'ın yanında alması, evet, şehit haberini orada alınca kalkması gerekiyordu. Tabii ki bizimki bir düşünce, bizimki o toplantıda o mukavemeti göstermesinin milli bir duruş olacağının göstergesi, bir şehitimizin ne kadar değerli olduğunu onlara haykırmak için bundan iyi fırsat olamayacağının bir belirtisi bu değerli izleyenler. Gerçekten yüreğimiz yandı. Gerçekten yüreğimiz burkuldu. Böyle bir şeye, böyle bir hamleye kimsenin yüreği dayanmaz. Gerçekten bu haber içimizde, yüreğimizde dolduğu için bunu yapıyorum. Sayın Bakanım Bayramov, şehit haberi bizler için çok önemli. Bizim askerimizin, bizim canımızın ne kadar değerli olduğunu anlatmak önemli. Karşında Hocalı'nın, tabii ki Hocalı'da olanların müsebbipleri var. Bir İran eksik. İran da aslında aynı suçları işledi. Ama bir haber var ki gerçekten can sıkıcı. İnsanın içini bunaltıyor. Onların saldırıları hala devam etmesi insanı üzüyor. Hankendi'den her işi ve her haltı işliyorlar. Rusya'ya uyarı yapmalıyız. Artık saldırının geldiği bölgelere ateş etme hakkımız var. Azerbaycan'ın meşru müdafaa hakkı var. Artık bu hakkı kullanmalı. Değerli kardeşlerim, lütfen bu yayına beğeni atmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.